Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Türkiye'den binlerce kilometre uzakta Afrika'nın gözde ülkesi Kenya'da yeni bir kahramanlık destanı daha yazılıyor. Yüzyıllar önce gönüllü olarak Osmanlı'nın himayesini kabul eden Kenya, son 10 yıldır da Türkiye'den giden eğitim sevdalılarının başarılarını konuşuyor.
It's a nice school. I feel it will help me like do good and maybe go to study in another country.
Bana her zaman yardımcı oluyorlar. Diğer devletlerin açtığı okullara göre daha iyi eğitim veriyorlar. Light Academy iyi okul, iyi öğretmenler, iyi yemekler ve çok güzel bir eğitim anlamına geliyor.
It's a nice school. I feel that it will help me like.
Kenya'da Büyükelçilikten sonra Türk bayrağının dalgalandığı ikinci bir yer daha var, ikinci bir kurum daha var. Burası Türk Okulları Light Akademi, Türk iş adamlarının ve eğitimcilerinin yıllar önce buraya gelip açtıkları bir okul burası.
10 yıl önce eğitim faaliyetlerine başlayan Light Akademi, bugün ülke genelinde anaokulu, ilköğretim ve lise düzeyinde 5 merkezde eğitim veriyor. Kısa sürede 1200 öğrenci kapasitesine ulaşmalarına rağmen bu sayı talepleri karşılamaya yetmiyor.
Light Akademi 1998 yılında kuruldu. Nairobi'deki erkek lisesi ile başladı bu serüven. 10 yıl içerisinde, geçtiğimiz 10 yıl içerisinde 4 tane daha okul açılmak suretiyle toplam sayımız 5'e ulaştı.
Light Akademi'nin bu kadar talep görmesinin en önemli sebebi hiç şüphesiz 10 yıla sığdırdığı başarılar.
Light Akademi başarılı mı? Kenya'da 500'ün üzerinde özel okul var. Bunların arasında 50 yıl önce kurulmuş İngiliz ve Fransız, hatta Amerikan okulları var. Light Akademi'nin burada 10 yıllık bir geçmişi var ancak şu anda Nairobi'nin, daha doğrusu Kenya'nın ikinci başarılı okulu.
Türk okullarının başarısı bu kadarla da sınırlı değil. Okul genel başarının yanı sıra bireysel öğrenci performanslarıyla da Kenya'da birçok aileyi imrendiriyor.
Eylül ayında bir öğrencimizi, mezun bir öğrencimizi Harvard Üniversitesi'ne full burslu olarak gönderdik. Lise bitirme imtihanlarında bir öğrencimiz İngilizce dil sınavında dünya birincisi oldu.
Nitekim başta Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak üzere devletin en üst kademesi bu başarının arkasındaki sırrı görmek için sık sık okulları ziyaret ediyor. Kurulumuyla bir üniversite kampüsünden farksız yemekleri, yatakhaneleri ve eğitim imkanlarıyla da başarı için gerekli bütün donanıma sahip okullar herkese hayran bırakıyor. Dahası ülkede birçok bakan ve milletvekili çocuğunu Türkiye'den giden eğitim sevdalılarına emanet ediyor.
It's a good school, nice teachers, and we learn properly, good food, and we like the education.
Light Akademi, iyi okul, iyi öğretmenler, iyi yemekler ve çok güzel bir eğitim anlamına geliyor.
We hope to do well.
Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.